Merhaba, Burcu Buyruk ben. 10. sınıf ATP B Ada Buyruk'un annesiyim. Ada 9. sınıfta UGO programına başladı. Uluslararası Gençlik Ödülü programı. Bronz madalyasını alarak programı başarıyla tamamladı. Gümüş madalya almaya hak kazandı. Şimdi heyecanla gümüş madalyasını almasını bekliyoruz. UGO programının çocuklara ebeveynlerin yanında olmadan kendilerini keşfetme ve deneyimleme imkanı sunan muhteşem bir eğitim programı olduğuna inanıyoruz biz ailecek. Program sayesinde Ada kendi değerlerini ve yeteneklerini ebeveynlerin gözetimi olmaksızın sergileme imkanı buldu. Adaya kattığı değerler için sevgili okul yönetimimiz Özel Kosbi Zülfü Mevlüt Çelik Anadolu Teknik Meslek Lisesi yönetimine ve bu <laughs> programda emeği geçen siz değerli öğretmenlerimiz Utku Bey ve Canan öğretmenimize de çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, iyi akşamlar. Ben Kadriye'nin babasıyım. Kızımız bu sene UGO'ya katıldığı için çok memnun. Kendini UGO'da bayağı bir geliştirdi. Fiziksel olarak gitar çaldı, voleybol oynadı. Deneme yolculuğunda eğlendiğini bize söyledi. Çok güzel vakit geçirdiğini söyledi öğretmenlerin sayesinde. Gerekli eğitimleri aldı. Yolculukta bilmesi gereken asil yolculukta her şeyi bir arada yaşadığını söyledi. UGO'ya katıldığı için çok memnun. UGO'nun ona kattığı şeyler için de çok memnun. Teşekkür ederiz.
Ben Eda'nın babası Önder. Uluslararası Gençlik Ödülü programı kızımın yeni beceriler kazanmasını, sevdiği alanlarda kendini geliştirmesini sağlamıştır.
Merhaba. Kızım Duru Ali Bey, UGO Bronz öğrencisi. Yıl boyunca çalışmalar yürüttüler ve bir parkur yürüdüler arkadaşlarıyla birlikte. Bu sürecin Duru'nun sorumluluk alma becerisini arttırdığını düşünüyorum. Ayrıca takım halinde yürüttükleri bir çalışma. Takımda farklı görevler aldılar. Bunları yerine getirdiler. Sorumluluk alma bilinçleri çocukların arttı. Ayrıca işbirliği halinde çalışmayı öğrendiler. Zorluklarla baş etmeye çalıştılar. Onların bence dayanıklılıklarını, sağlamlıklarını arttırdı. Kendi güvenlerini arttırdı. Problemlerle karşılaştılar bu süreçte. Problemlere çözüm üretmeye çalıştılar birlikte. Sorunlara farklı bir bakış açısı, farklı bir açıdan bakmayı da öğrendiklerini düşünüyorum. Onların gelecekteki yaşantılarına katkı sağlayacağını düşünüyorum.